Bismillahirrahmanirrahim. Deprem ilahi bir ceza mıdır? Şüphesiz Cenab-ı Allah bütün kainatın, evrenin sahibidir. Bütün kullar Allah'ın kullarıdır. Müminiyle, kafiriyle, inananıyla, inanmayanıyla bütün insanoğlu Allah'ın yarattığı değerli varlıktır. Elbette Cenab-ı Allah kullarının kendisine güzel kul olmalarını ister. Bu yönüyle bir takım ikazlar zaman zaman söz konusu olabilir. Cenab-ı Allah bu yeryüzünü, gökyüzünü, bütün evreni insanoğlunun hizmetine vermiştir. Yeryüzünde dolaşabilmemiz, yeryüzünü imara açmamız, yeryüzünde yerleşim yapabilmemiz Allah'ın bizlere lütfudur. Fakat Cenab-ı Allah zaman zaman yeryüzünü, gökyüzünü sizin hizmetinize verdim. Dağları, denizleri, ovaları, suları, her şeyi sizin hizmetinize verdim. Her şeyi insanoğlunun daha rahat yaşayabilmesi için yarattım. Fakat ben murad etmediğim müddetçe bu rahatlığı yaşayamazsınız diye de zaman zaman yerin, suların, ateşin insanoğluna karşı geldiğini gösteren bir takım tabii afetleri, olayları, hadiseleri bir imtihan olarak bizlere vermektedir. Ayet-i Kerime bu tür imtihanlarla ilgili şöyle bir hatırlatmada bulunur bize. Kul, ey Habibim de ki, len yusibena illa ma keteballahu lena. Bize isabet eden, başımıza gelen hiçbir şey yoktur ki o Allah'ın bizim için, bizim lehimize olan bir yazgısının tecellisinin dışında bir şey olsun. Yani Allah bizlere ne türlü bir imtihan verirse versin, bu aslında bizim lehimize sonuçlanacak olan kaderimizin bir yazgısıdır. Elbette hepimiz ölümlü bir dünyada yaşıyoruz. Hepimiz öleceğiz. Yatağında ölmekle enkazda deprem arasında büyük bir afette ölmenin farkı elbette çok büyük bir farktır. Şöyle ki Hz. Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz bizlere şunu bildiriyor. Benim ümmetim ümmetun merhumetun, rahmete mazhar olmuş olan bir ümmettir. Eski ümmetlerde olduğu gibi toplu afetler, büyük yıkımlarla yekten yok olmayacaktır. Onlar ahiretteki azaplarının yerine dünyada bir takım şeylerle imtihan olacaklardır.
Depremde enkaz altında vefat eden kardeşlerimize bu yönüyle müjdeler vardır. Orada geçirdikleri saatler onların ahirete tertemiz gitmelerine vesile olacaktır. Belki tövbe etmelerine, belki iman tazelemelerine, böylelikle ahirete tertemiz müminler olarak gitmelerine vesile olacaktır. Ölüm elbette bir gün bizi bulacaktır. Eynemâ tekûnü yudrikkumul mevt. Nerede olursanız olun, çok muhkem, sağlam kalelerin içerisinde olsanız da son derece lüks ve ileri teknolojilerle donatılmış hastanelerin içerisinde olsanız da ölüm bir gün sizi bulacak. Bundan kaçış yok. Fakat ölümün böyle bir deprem hadisesiyle insanı bulması onun için bir ahiret sermayesi haline gelecektir. Cenab-ı Allah bizim başımıza ne yazmışsa aslında bir yönüyle bize bir azap, bir yönüyle de rahmettir. Önemli olan bu noktada sabredip rahmeti kazanabilmek mi, isyan edip azabımızı artırmak mıdır? Yoksa Cenab-ı Allah kullarına onların yaptıkları bir takım eksiklerden, noksanlardan dolayı umumi bela verdiğinde herkes bu belanın neticesine katlanmak durumunda olsa da ahirette herkes niyetleriyle, Allah'a karşı olan yakınlıklarıyla bir muamele göreceklerdir. Bu yönüyle değerli kardeşlerim, evet bu tür afetler birer imtihandır. Hem afete düşmüş olanlar için bir imtihandır. Onlar sabrederlerse imtihanı kazanmış olurlar. Hem de afete düşmemiş ama afete düşenlere yardım etmek durumunda olan bizim gibiler için bir imtihandır. Eğer kardeşlerimizin yardımına yetişebilirsek o zaman biz bu imtihanı kazanmış oluruz. Eğer evlerimizde, rahat döşeklerimizde bu olayı sadece seyretmekle geçiştirirsek o zaman asıl azap bize gelmiş olur. Asıl imtihanı kaybetmiş olanlar bizler oluruz. Çok sıkça soruluyor. Zekatımı verebilir miyim? Fıtır sadakasını verebilir miyim? Adağımı depremzedelere verebilir miyim? Lütfen kardeşlerim, empati yapalım. Kendimizi depremzede olarak düşünelim. Bize nasıl davranılmasını istiyorsak biz de bugün oradaki kardeşlerimize aynı şekilde davranalım. Deprem adres sormuyor. Bugün orada, yarın burada olabilecek olan bu tabii doğal hadiseyi kendi başımıza gelmiş gibi düşünerek kardeşlerimize yardım etmenin telaşına düşelim.
Evet, bütün afetlerde olduğu gibi bu afet de ilahi bir ikazdır. Hem bu afete maruz kalanlara hem de maruz kalmayanlara bir ikazdır. Acaba kardeşliğinizi, acaba insanlığınızı ne kadar gösterebileceksiniz? Bugün bu imtihanı kazanma fırsatı elimizde var. Rabbim değerlendirmeyi nasip eylesin.